With me. So goodbye. Please don't.
Böyle bir giriş aldık gerçekten. Bugün bu şarkıyı aşırı çok dinledim ve sizin de dinlemenizi birazcık da olsa istedim arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok sevdiğim bir yabancı şarkılardan biri arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, o zaman girişi alalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika harika bir şey yapacağız arkadaşlar. Peki bugün ne mi yapacağız arkadaşlar? Bugün bir takipçimle bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Gerçekten çok heyecan verici bir şey arkadaşlar. Birazcık üzücü, birazcık da heyecan verici arkadaşlar. İkisini de göreceğiz. Bugün yaşayacağız arkadaşlar. Bakalım bugün neler yapacağız. Ondan önce şunu alalım. Dünkü videoda iki tane flypod vermiştik arkadaşlar. O arkadaşlarımıza teslim edildi. Onun videosu da bu kez teslim ettiğimde onun videosunu koyacağım arkadaşlar. Teslim ederken arkadaşlarımız nasıl alıyor onu göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane flypod kazanma şansına sahip olmak istiyorsunuz arkadaşlar. Hemen kanala abone olun, bildirimleri açın ve bu videoya like atın arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Yorumlarda da katılıyorum, istiyorum demeniz Flypod çekilişi kazanma şansı yakalarsınız arkadaşlar. Bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Onların da kazanma şansı olur arkadaşlar. Bence harika bir şey olur. Evet arkadaşlar, sonra da bir tane daha bir şeylerimiz var arkadaşlar. Bugün sizinle beraber sürpriz bir konuğum var arkadaşlar. Kendisi de pro diyor. Ben de ona pro diyeceğim artık. Hemen konuğumuzu yanımıza alıyorum ve hoş geldin. Hoş bulduk diyor arkadaşımız. Bugün ne sebeple Beyaz Oyun kanalında videodasın? Bize bunlardan bahset. Evet bakalım arkadaşlarımızdan cevap bekliyoruz şu anda. Neden bugün Beyaz Oyun kanalındasın? Tabii ki takipçilerimize her zaman Beyaz Oyun kanalı açık arkadaşlar. Adopt Me'yi bırakıyorum abla ama senin videolarını izleyeceğim. Aa, neden Adopt Me'yi bırakıyorsun? Adopt Me'yi neden bırakıyorsun? Gerçekten bu çok ama çok üzücü bir haber. Evet bakalım neden Adopt Me'yi bırakacak arkadaşlar? Ben de gerçekten merak ediyorum. Neden böyle bir karar almış arkadaşımız bilmiyorum. Şu anda yazdığı için bizi Discord'dan duyuyor şu anda kendisi. Bakalım yazıyor neler diyecek. Seste biraz sorun yaşadık arkadaşlar. Şimdi sesim geliyormuş. Evet tekrar soralım arkadaşımıza. Adopt Me neden bırakma kararı aldım? Bu gerçekten çok ama çok üzücü bir haber. Arkadaşlarım bana küstü. Ha, Adopt Me'yi beraber oynadığınız arkadaşların mı sana küstü? O yüzden bırakma kararı aldın. Beni üzdüler diyor. Gerçekten şu anda ben de arkadaşlar üzüldüm yani. Ne yaptılar ki sana? IP serverlarından çıkardılar beni. Ha, o zaman arkadaşlıktan da çıkardılar tabii ki seni. Sen de tabii ki bu durumda çok üzüldün. Evet arkadaşlıktan da çıkarmışlar. Tahmin ettiğim gibi olmuş arkadaşlar. Yani bence Adopt Me'yi bırakmamalısın. Yani başka arkadaşlar da edinebilirsin diye düşünüyorum. Yani bir sürü arkadaş olabilirsin. Biz Beyaz Oyun ailesi olarak gerçekten çok ama çok büyük bir aileyiz. Sen de bizim ailemizdensen tabii ki de bir sürü arkadaş olabilir. Bir sürü güzel ve iyi arkadaşlara sahip olabilirsin. Öyle değil mi arkadaşlar? Biz bir aileyiz sonuçta. Abla benim başka hesabım da var. Burada çok arkadaşlarım var. Onlara hediye vermek istiyorum. Yani Beyaz Oyun ailesine mi hediye vermek istiyorsun gerçekten? Ama başka hesabım var değil mi? Sen üzülmeyeceksin. Devam edersem orada edeceğim diyor. Ha yani senin başka hesabın var, sadece Beyaz Oyun ailesi, sen de ailemizden olduğun için hediye vermek istiyorsun, öyle mi? Wow, bu süper haber yani. Bu süper haber. Buna Yani fighting, fighting, fighting diye bağırabilirim. Arkadaşlar gerçekten paylaşmak çok güzel bir şeydir. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda yazıyor. Abla diyor ben diyor Beyaz Oyun ailesine işte diyor çok güzel hediyeler verdim. Ben de fazlaydı diyor. Right Play petimi verdim diyor. Arkadaşlar her zaman için paylaşmak çok ama çok güzel bir şeydir. Biz elimizden geldiği kadar sizlere yetişmeye çalışıyoruz. Bizim yetişemediğimiz yerde de Beyaz Oyun ailesi olarak sizler birbirinize yetişin arkadaşlar. Tamam mı? Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet bakalım o zaman sen neleri hediye etmek istiyorsun? Şöyle bir teker teker çıkar da bakalım. Merak ettim. Oo arkadaşlar Neon Dodo mu? Wow! Gerçekten çok güzel. Başka? Başka. Hem de Right. Flea de var mı? Bir dakika bir dakika. Dodo'nun Flea'yi var mı? Evet arkadaşlar Right Flea Neon Dodo mu? Wow! Gerçekten harika. Gerçekten bunu yapacak mısın? Evet diyor arkadaşlar. Ben de inanıyorum yani. Zaten beni buraya kadar getirmezdi eğer böyle bir şey gerçekten yapmayacak olsa. Evet diğerine göre Dragon. Wow! Dragon. Başka? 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 Başka. Gerçekten zıplamalık. Tam zıplamalık bir şey. Oo, inanmıyorum. Oh my god. Hem de Golden Penguin Right mı? Mükemmel. Gerçekten bir sürü arkadaşımızın Dream Pet'ini verebilirsin biliyor musun? Hayallerini gerçekleştirebilirsin ve bu çok güzel bir şey. Başkalarına iyilik yapmak. Evet devam et. Heyecanlandık yani. Gerçekten heyecan. <gasps> Queen Bee. Wow. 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 Hem de Play Right mı? Anlamadım. Play Right. İnanmıyorum arkadaşlar. Şu anda gerçekten şokum. Gerçekten şokum. Başka? Başka? Başka diyorum sanki Snowball mu? Hem de kaldırılmış pet. Nasıl yani sen bunu neden veriyorsun ki? Bu sende çok mu? Evet diyor. Demek ki gerçekten Adopt Me'yi çok sıkı oynayan birisin sen. Abla benim durumum iyi. Robux'ta da yükleyebiliyorum diyor. Ha durumu iyiymiş arkadaşlar. Robux'ta yükleyebiliyormuş arkadaşımız. Tamam o zaman. Başka bir şey var mı? Hani sormak da istemiyorum şimdi. Belki kalmamış. <gasps> İnanmıyorum. Bu da çok değerli bir pet. Timsah. Wow. Play right mı hem de? İnanmıyorum. Gerçekten çok süpersin. Süpersin. Gerçekten ben şimdiden bu videoya like attım arkadaşlar. Siz like attınız mı? Bence siz de like attınız diye düşünüyorum. O zaman like atmadan hemen like atsın. Abone olsun. Bildirimleri şöyle bir açsın arkadaşlar. Beyaz Oyun'un yorumlarda da şimdi bunun şartlarını da size söyleyeceğim. Başka? Başka? Neon Koala. Koala. <laughs> Gerçekten buna inanmıyorum. Neon Koala da karşımızda şu anda. Wow, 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 wow. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani başka bir şey var mı demeye çekiniyorum. Çünkü başka ne olsun? Her şey var, her şey var. Başka ne olabilir ki? Başka ne olabilir ki? Aa, Neon Penguin mi? Right, Neon Penguin arkadaşlar. İnanmıyorum. Gerçekten çok güzel. Sen bir sürü pet veriyorsun. Emin misin? Bak sonra üzülürsün. Üzülürsen biz de üzülürüz. Hem de fileyi de var arkadaşlar. Bak sen üzülürsen biz de üzülürüz. Bak gerçekten eminsen ver. Çünkü hani başka bir hesabım var dediğin için bunları arkadaşlarına hediye olarak kabul edeceğim. Ne diyor? Bir dakika bir dakika.
Üzülmem, ben daha mutlu olurum diyor. Aa, arkadaşlar için demek ki daha mı mutlu olursun? Aa, Albino da geldi. Albino da geldi. Gerçekten harika. Evet diyor arkadaşlar. Bu mükemmel bir şey. İyi insanların olması gerçekten harika bir şey arkadaşlar. Petler bu kadar abla diyor. Wow, daha ne kadar olacak? Zaten bir sürü güzel pet var gerçekten. Petler bu kadarmış arkadaşlar. Arabalar var. Ne? Arabalar mı var? Arabalar hem de araba değil, arabalar. Lar lar lar. Bakalım o zaman. Tamam, hemen bakmak istiyorum bu arabalara. Gel bu tarafta bakalım. Gel gel gel. Gel, arabalarını daha güzel göster şu karşıda. Evet arkadaşlar, bir tanesi geldi. Hemen ardı arda çıkarsa arkadaşlarımız daha heyecanlı olur bence. Ardı arda. <gasps> Beach karavan. Beach karavan arkadaşlar. Beach karavan. Beach karavan. Başka. O normal karavan başka. Başka. Ve dondurma arabası başka. Hoverboard. Mükemmel gerçekten arkadaşlar. Baya. Aha, tren. Tren de veriyor arkadaşlar. İnanmıyorum. Ve muz arabası. Banana car. Banana car. Gerçekten zaten var ya, bu envantere sahip olsanız zaten Adopt Me'de gayet güzel bir envanteriniz olur arkadaşlar. Aksıl. İnanmıyorum. Aksıl mı? Aksıl mı? Aksıl mı? Aksıl mı? Gerçekten çok iyi. Ben beğendim. Gerçekten sana çok ama çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten. Gel gel yanıma gel. Gel. Gerçekten bütün arkadaşların adına sana çok ama çok teşekkür ediyorum. Ya buradan tüm bunu kazanacak, kazanmayacak, bu çekilişe katılacak arkadaşlar için dans ediyor. Ben de sana dans edeyim. Tamam tamam. Ben de sana dans edeyim. Süper. Evet arkadaşlar, bu arada yeni bir kanal açtım arkadaşlar. Gerçekten birçok arkadaşımız bunu istemiş. Minecraft kanalı açtım arkadaşlar. Genelde orada hem Minecraft olacak hem farklı oyun olacak. Hangi kitleye hitap edersek, siz hangisini daha fazla isterseniz arkadaşlar o videoları çekeceğiz orada arkadaşlar. Çekilişe katılma şartlarından bir de bu arkadaşlar. Sabitteki kanala abone olmak arkadaşlar. Sabitteki yorumu bırakıyorum. Orada da çok güzel eğleneceğiz arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Kesinlikle Beyaz Oyun ailesi olarak orada çok eğleneceğimize inanıyorum arkadaşlar. Umarım dilediğimiz gibi olur her şey. Bu arada arkadaşlar şunu da hatırlatmak istiyorum. Beyaz Oyun kanalında gerçekten harika videolar yüklü. Mezar taşı olmadan görünmez nasıl olur hilesini size gösterdim arkadaşlar. Furkan çok kızacak. Gizli yumurtasını açtım var. Yeni korkunç güncelleme arkadaşlar. Çok eğlenceli. Mega Unicorn gerçek hayatta evime geldi. Kısa vs uzun trade arkadaşlar yaptık. Kısa vs yani kısa ve uzun petlerin trade'ini yaptık arkadaşlar. Hangisi daha güzel böyle istek görüyor onları gösterdim size. İyi kız kötü kıza karşı gerçekten bunlar da çok güzel roleplay'lerdi. Kanalımda şöyle kontrol edip böyle izlemediğiniz videolar varsa izlerseniz de gerçekten mükemmel olur arkadaşlar. Bu arada tekrar unutmadan hatırlatıyorum. Tripod ve buradaki arkadaşımızın envanterindeki petlerden ya da arabalardan istiyorsunuz arkadaşlar. Sabitteki kanala, yeni kanalıma, yeni kanalımıza daha doğrusu abone olmak arkadaşlar. Bu kadar basit. Hadi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, bu petleri, bu legendary petleri, bu arabaları istiyorsanız arkadaşlar tek yapmanız gereken arkadaşlar kesinlikle abone olup Bu videoya like atıp bildirimleri açıp yeterli arkadaşlar. Katılıyorum, istiyorum deyip istediğiniz şeyi, mesela Axel istiyorum veya arkadaşlar banana car istiyorum veya arkadaşlar ben pengueni istiyorum falan gibi şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar.
Wow!
Kim daha şanslıysa o kazanır arkadaşlar. Çekiliş şartlarını yaptığınızda emin olun. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilse abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'da hepinize koskocaman